Şimdi kemoterapiden biraz bahsetmek istiyorum.
Kemoterapi.
Aslında korkuyoruz. Bazen almak istiyorlar hastalar, bazen almak istemiyorlar. Aslında kaçınılmaz bir şey. Ne düşünüyorsunuz kemoterapi hakkında?
Yani kemoterapi dediğiniz şey ilaç tedavisi.
Evet.
Vücudunuzun ağızdan veya damardan, IV yoldan mevcut olan bölgesine göre kemoterapinin, yani kanser bölgesine, kanser hücresinin şekline göre vermeniz gereken bir tedavi şekli. Bazı tedaviler, şimdi kemoterapiler de üç kısımda. Genel kemoterapiler var. Bir hedefe yönelik kemoterapiler var. Bir de şimdi immünoterapiler dediğimiz immün hücreleri aktifleyerek, biraz önce bahsettiğim NK hücreleri dedik. NK hücrelerini tetikleyen bir tedavi şekli var. Yani kısaca genel olarak bunların açılımı daha çok fazla da ben genel anlamda bahsetmek istiyorum. Genel kemoterapiler uzun zamandan beri yani tedavi edilen, tedavi ettiğimiz sistemik şekilde bütün hücreleri etkileyebilecek tedaviler. Hedefe yönelikler sadece o hedef, o reseptör, eğer kanseri yapan hücre de o reseptör hücresi varsa, yani reseptör dediğimiz şey bağlayıcı anahtarlar. Eğer bağlayıcı anahtar hücre yüzeyinde varsa siz de o bağlayıcı anahtara yönelik hedefi bulacak bir tedavi verirseniz bu hedefe yönelik tedaviler grubuna giriyor. Bu her hastada yapılmamakla beraber bu bağlayıcı anahtarı olan, reseptörü olan bir kanser varsa tedavi başarılı oluyor. Bir de dediğim gibi immünoterapiler dediğimiz NK hücrelerini arttırarak kanser hücresini yok etmeye yönelik olan tedaviler var. Ama genel anlamda <clears throat> bu genel sistemik sitotik kemoterapiler dediğimiz kemoterapileri vermek ilk anlamda kanserde erken yakalandığınızda, erken yakalanan kanserlerde çoğunda o hücreleri yok ederek fayda gösteriyor.
Evet, ne kadar korksak da yani.
Ama tabii zehir gibi bir ilaç olduğu için buradaki en önemli şey bir onkoloğun bu kemoterapiyi verirken yandaki hücrelere zarar vermemesi. İşte onu da başarabilirseniz bu tedavi oluyor. Yandaki hücreler nedir? Saç dökülmesidir, İşte kilo kaybıdır, kusmadır. Bunlar genelde tedaviye eşlik eden şeyler olduğu için insanlar bundan kaçıyor.
Tabii, şimdi bir de yani artık çağımızda sosyal medya var, çok kişi hastalanıyor, çok kişi kemoterapi aldığı için tabii çevremizde de bunu çok sık gördüğüm için bir korku geliyor insanlara ama işte doktorlar ama bazen dediğiniz gibi yani kaçınılmaz bir şey gerekebiliyor.
Evet. Evet. Korku. Evet. Benim şey var işte kansermiyim.com sistem var.
Bir daha tekrarlar mısın?
Kansermiyim.com benim .com.
Kansermiyim.com.
Ha, benim Yaklaşık 2005 yılından beri yapmış olduğum bir internet sitesi.
Çok güzel.
Bunun Instagram'ı da kanser miyim diye.
Süper.
Bundan insanlar gereken isterlerse yararlanabilirler yani.